Amerikan Merkez Bankası Fed Başkanı Powell 1 Şubat toplantısında enflasyonla mücadelesinde frene basmıştı. Biz de bu freni sert şekilde eleştirmiş ve bir an önce bu işten geri dönmek zorunda kalacağını hatırlatmıştık. Zira enflasyon öyle hafife alınacak bir olgu değildi. Tıpkı 2021 boyunca geçici dedikleri gibi bu bastıkları frende de fazla kalıcı olamayacaklarını söylemiştik. Ve bu haftaki enflasyon verileri bizi doğrular nitelikteydi ve Fed üyeleri haftanın sonuna doğru ardı arkası kesilmeden sert ifadelerle daha hızlı yüksek faiz arttırımları olasılıklarını tekrar gündeme aldılar. Ve piyasalardaki bu geçici ralli bir soluk aldı. 2 yıldır bu kanalda anlattığımız stagflasyonun bir evresi daha sona erdi mi yoksa bir az daha gazı var mı? Amerikan borsaları ve kripto paraları değerlendireceğimiz haftanın ikinci videosunda beraberiz. Hadi başlayalım. Evet, Powell'ı sert şekilde eleştirdik. Zaten enflasyonla mücadele hiçbir şekilde gevşemeye gelmezdi. 2021 boyunca yaptıkları hataların sonuçlarını 2022 boyunca görmüştük. Fakat bunun piyasalarda gelip geçici olacağı algısıyla tekrar toparlanma eğilimine gireceğiyle ilgili bir iyi niyetli ortam yaratıldı. Neden? Muhtemelen birkaç kişinin cebi doldurulsun diye. Olur mu hocam? Yani genel ekonomi iyi gitsin, borsalar yukarı gitsin, neden rahatsız oluyor diyebilirsiniz. Ancak olgu öyle değil. Bakın, finansal ortamla enflasyon birebir korele. Yani piyasalar iyimserlikle bir anda varlık balonları şişmeye başladığı anda o zaman enflasyona artı sert katkı yapıyor ve enflasyonla mücadelede geri düşüyorsunuz. Bu tip davranışların kalıcılığı söz konusu değil. O açıdan Powell'ın tutumunu sert şekilde eleştirmiştik. Eleştirmeye de devam edeceğiz. Ama veriler bu hafta hem tüketici enflasyonu hem üretici enflasyonu beklentilerin üzerinde geldi ve özellikle çekirdek tarafındaki eğilimin devam ettiğini gözledik. Öte yandan perakende satışların beklenti üzeri gelmesi tam bir stagflasyon dönemi göstergesiydi. Yani enflasyon yukarı, tüketici davranışları da enflasyona inanmaya devam ediyor. Yani bugünkü harcamasını yapmak zorunda kalıyor çünkü yarın daha pahalı alacağını düşünüyor. Bunları da neyle yaptılar? Kredi kartlarıyla. Bakın, Amerika kredi kartları borç toplamı %18,5 artışta rekor bir seviyeye 930 milyar dolara geldi tarihinde ilk defa. Ve kredi kartı faizleri 1985'ten beri en yüksek seviyesinde. Yani ödenemeyecek bir olguya doğru gidiyor. Hem faizler yukarı gidiyor hem borç yükseliyor. Bu arada bu borçların ödenememe oranı %4'lere kadar yükseldi. Bunu da bir başka veriden takip ediyoruz. Toplam tüketici borcunun 16,9 trilyon dolara, evet Yanlış duymadınız, 16.9 trilyon dolar rekor bir seviyeye yükseldiğini görüyoruz. Ve bunun içerisinde 90 günü geçen borçların hepsinin mortgage faizleri olsun, kredi kartı olsun, araba kredileri ödemeleri olsun ciddi anlamda ödeneme yüzdelerin arttığını gördük. Bunu en sert şekilde kredi kartlarında gördük. Kredi kartlarında 90 günü geçen ödeme miktarı %4'ün üzerine çıktı. New York Fed'in verdiği bilgiye göre hane halkı borcu 4. çeyrekte 394 milyar dolar yükselerek son 20 yılın en yüksek seviyesine geldi. Yani Amerikan halkı borçla enflasyonunu mücadele etmeye çalışıyor ama mücadelede zorlanmaya başladı, ödeyememeye başladı. O açıdan bu döngünün devamlılığı pek söz konusu olmayacak. Yani sürekli üzerinde durduğumuz yüksek faiz ortamı eninde sonunda sistemik bankacılık sisteminde sorunlar yaratmaya başlayacak. O açıdan bunun sürdürülebilirliği yok. Buralardaki sorunları, çıkan sorunları, siyah kuğu etkilerini teker teker yakından takip edeceğiz. Öte yandan şirket haberlerinde bir süredir ChatGPT tartışılıyor. Evet, Microsoft'un geliştirdiği ChatGPT, yani yapay zeka ürünü ChatGPT çok tartışılıyor. Bununla ilgili Bill Gates'in yorumu bunun tarihin en büyük inovasyonlarından biri olduğu, ancak onun en büyük rakibi Elon Musk'ın da ChatGPT için yorumu ilginç. ChatGPT'nin medeniyetimizi tehdit eden en büyük risk olduğunu söylüyor. Bu arada Microsoft'un bu ürününün kullanıcılarla tuhaf diyaloglara girdiği ile ilgili bir CNBC'de bu hafta bir haber vardı. Yani kontrolden çıkan, tıpkı Elon Musk'ın otonomus arabaları, kendi kendine kullanılan arabalarında durmadan tuhaf videolar gibi bunun da tuhaf konuşmalarına tanıklık etmeye başladık. Evet, teknoloji güzel, harika, çok önemli bir şey ama hazır olmadan çok tehlikeli olabiliyor. Bu hafta son olarak piyasalarla ilgili likidite, bakın Borsa İstanbul'la ilgili de hep anlatıyorum. Piyasaları en çok önemsediği şey likiditedir. Onun dışındaki her şey aslında onun içini doldurmak içindir. Piyasada likidite azalırsa piyasalar düşer. Borsalar için söylüyorum. Likidite fazlalaşırsa piyasalar, borsalar yukarı gider. Şimdi bir süre bakın ekranda piyasadaki gerçek likiditeyle paralelliği S&P 500'ün birbirini takip eder şekilde genellikle birbirinin önünden veya arkasından gider. Genellikle likidite azaldığı anda borsalar aşağı dönler ve bu grafikte de siyahla gördüğünüz S&P 500, Amerika'nın en büyük 500 şirketinin endeksi. Diğeri de Fed bilançosu eksi hazine miktarı, ters repo miktarı, yani gerçek likiditeyi takip edebiliyorsunuz. O da ciddi anlamda kafayı aşağı eğdi. Bunun arkası şimdilik yeni bir para likidite verilmediği sürece, ki şu anda o doğrultuda gitmiyor. Bir süredir hazinenin fonladığını anlatıyorum piyasayı. Yavaş yavaş bunun azalmaya başlamasıyla borsalardaki bu rally'nin yavaş yavaş son bulmaya başladığını göreceğiz gibi duruyor. Biz grafiklerimize göz atalım. Nasdaq trend takip seviyelerimiz 12.355 ve 12.222. İki seviye veriyorum çünkü hemen o 355 civarında kapattık.
Onun üzerindeki hareketlerde biraz buralarda acaba bir yeni bir flat düzeltmesi ve yeni bir zirveye son bir yolculuk mu olacak? Yoksa Perşembe günü başlayan sert düşüş, Cuma günü düşüp sonra tepki veren yükseliş devam edecek mi? O açıdan yakın takip etmemiz lazım bu iki seviye. 12.222 aşağısındaki kapanışlar bu işin artık bittiğini, buradaki zirvenin oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu saçma sapan rallinin, saçma sapan diyorum çünkü bazı yanlış. Bakın saçma sapan şirketler, yani bilançosu çok kötü, borçlu, borç içinde yüzen şirketler %20, %30 sert yükselişler yapıyor gün içinde ve endeksi taşımaya çalışıyor. Ana şirketler, value stocklar filan harekete tam olarak katılmıyor. O açıdan bu tip yükselişlerin kalıcılığını sorguluyoruz. Sağlıklı olan biliyorsunuz daha genele yayılan ve doğru bilançolu şirketlerin iyi bilançolar getirdikleri zaman tepki vermesi. Ama bilançolardaki zafiyet fiyatlara yansımadığı zaman işteki uyumsuzluk ciddi öne çıkıyor. Şimdi bu iki seviyeye yakın takip edelim. Bu seviyeler üzerinde pozitife döner ancak aşağısındaki kapanışlar ciddi anlamda negativiteyi arttıracak önümüzdeki hafta. S&P 502 grafiğim var. Önce vadeli için trend takip seviyemiz 4046 üzerinde kaldığı sürece şimdilik pozitif ama görünüşe göre üzerindeki kalıcılık orada da zorlanmaya başladı. Ama spotta çok güzel bir grafik var bakın. O tam Fibo katsayısına kadar 4195'e kadar gitmişti. Oradan dönmüştü. Şimdi orada 4060'ı takip edeceğiz. 4060 aşağısındaki spot kapanış, piyasa kapanışı piyasayı bozacak. Üzerinde ise bir süre daha bu olumlu hareketin yeni bir zirveye, yani kısa vadeli zirveye doğru bir hareketi gelecek mi ona bakacağız. Ancak ben biliyorsunuz bu hareketi önemsemiyorum ve ciddiye almıyorum. Halihazırda makrosu yanlış, makrosu doğru temele oturmamış hareketin kalıcılığını sorguluyorum. O açıdan önümüzdeki hafta verilerde yine takip edeceğiz. Ancak hareketin devamı oldukça zor. Yükselişin sağlıklı olmadığını söyleyelim. Ancak yıpranmamak için teknik verileri de yakından takip etmek durumundayız. Dow Jones 33.400 trend takip seviyemiz üzerinde şimdilik pozitif ama 34.300'ün de üzerine atmadığım sürece bu banttaki sıkışıklık devam ediyor. Aşağısındaki kapanışlar negatif eğilimi devam ettirir. Bu hafta DAX'a da bakıyorum. DAX'ta bir süredir biliyorsunuz pozitif bir eğilim var. Negatif haberleri görmezden geliyor. 15.300 trend takip seviyemiz 15.300 üzerinde kaldığı sürece hareket devam edebilir ama 300'ün altındaki kapanışlar DAX'ta da bozulma eğilimi yaratacak. Yakından takibi alalım. Apple, evet Apple'da 157 dolara dikkat çekmiştim. 157.82 hatta. O bölgenin üzerine kapatmadığı sürece bu hareketin buralarda sonlanma ihtimalini söylemiştik. Onun üzerine geçemedik. Oradan geri çekilmeler oldu. Şimdi 152 dolar trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı gözükmekle beraber aşağısı da bozulacak. Ama 157'nin üzerine atamadığı sürece zaten orta vadeli bir zirvenin yine oluştuğuna dair bir görüntü var. Ama Apple'da hareketler o kadar sert gelişmiyor. Biliyorsunuz Apple artık bir temettü hissesi. Apple, Buffett'ın çok yüklü pozisyonuyla önemli bir temettü hissesi, value hissesine, değer yatırımına dönüşmeye çalışıyor. Yani piyasanın en büyük şirketi Apple olduğu için oradaki hareketlerin biraz daha hızını kesmeye çalışıyorlar. Ama sistemik bir sorun onu da aşağı çekebilir. Biz trend Takip seviyelerine sadık kalalım. Tesla'yı yakından takip ediyoruz biliyorsunuz. 101 dolardan yükselişi yakaladık. En son biraz erken çıktık ama bu bölgede artık short yönlü trade etmeye başlamıştık 180 dolarların üzerinde. Şimdi 214 dolara kadar dayandı. 200 günlük ortalama. Ben hala bu bölgelerin ağır olduğunu düşünüyorum ve kısa vadede bu bölgeden put yönlü trade'in, yani aşağı yönlü trade'lerin daha akıllıca olabileceğini söylüyorum. Öte yandan piyasalarda bakın zero dated opsiyonlarda, yani bir günlük aynı güne vadeli opsiyonlarda inanılmaz bir hacim artışı var ve piyasadaki fiyat hareketlerini resmen bu opsiyonlar yönetmeye başladı. Tamamen bir kumar. Yani yüksek kaldıraçlı ve o günün kapanışına endeksli vadeli işlemler yapılmaya başlandı. Toplam opsiyon hacminin %30'larını geçti. İnanılmaz büyük hacimler dönüyor ve orayı takip ettiğiniz zaman oradaki aşağı ve yukarı hedefler piyasa yapıcısı büyük şirketlerin, aracı kurumların yani para kazanacağı şekilde sonuçlanıyor. O açıdan yüksek hacimle bir yönde yüksek pozisyon alındıysa ters yönde mutlaka hareket gelişiyor. Yani bildiğiniz kumarhaneye döndü ve kumarhanelerde biliyorsunuz house always wins, her zaman kasa kazanır. O açıdan dikkatli olun. Eğer bu piyasada yüksek hacimli, yüksek volümlü trade'lere girmeye başlıyorsanız özellikle opsiyon piyasasında bu konuda bir kez daha uyarmış olayım. Piyasada da en büyük sıkıntı buradan doğacak. Bütün piyasa buraya yöneldiği için yine sağlıksızlığının bir başka göstergesi oluyor piyasa için. Ve Amazon'a da bir bakalım dedim bu hafta. 100 dolar trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece negatif, üstünde pozitife dönebilir ama şimdilik haftayı aşağısında kapattık ve 100 doların görüntüsü şimdilik aşağı yönün devam edeceği doğrultusunda. Ve kripto paralar, evet kripto paralarla ilgili bir haberle başlayalım. SEC Terraform laboratuvarlarının CEO'su Do Kwon hakkında bir suç duyurusunda bulunmuş ve tahkikat başlanmış. Evet, günaydın, yani gerçekten inanılmaz bir şey. Biliyorsunuz Terra Labs Luna olayının şirketi ve bu coin'in milyarlarca dolar zarara uğrattığı insanları dünyanın her yerinde, Türkiye'de de büyük hasarlar olmuştu Luna'da biliyorsunuz, Luna çöküşünde ve daha SEC bununla ilgili yeni bir ceza şeye geçti. Halbuki işler çok ortalıktaydı ve çok hızlı önlem alınabilirdi. Sonuç itibariyle kripto para endüstrisinde daha çok su kaldıracak konu var. Bunlara zaman zaman eğilim olacak. Ancak piyasa hala iyimseri fiyatlamaya devam ediyor. Neden? İşte bu yayın boyunca verdiğimiz likidite ve piyasanın dolara olan güvensizliği ile ilgili hepsini birden fiyatlamaya çalışan kripto para endüstrisi var. Biz de biliyorsunuz uzun vadede Bitcoin'in ve bazı kriptoların çok doğru ürünler olacağını düşünüyoruz. Ancak kısa vadede hala bu likidite sıkıştırılmasının eninde sonunda kripto paralara da bir satış dalgası getirme ihtimalini görüyorum hala. 25 bin dolar Bitcoin'de biliyorsunuz trend takip seviyemiz, yani 200 haftalık ortalama çok önemli. Onun üzerinde kapanışlar gelmediği sürece bu baskı devam edebilir. 25 bin dolar üzerinde hareket biraz daha yukarı yönlenebilir. Ancak 23.800'de daha yakın vadeli trend takip seviyemiz. Onun üzerinde kaldığı sürece şimdilik yukarı diyebiliriz ama 23.800 aşağısı kapanışlar bir anda 20.000'in altına doğru, yeni diplere doğru hareketi start verebilir. O açıdan çok dikkatli olalım ve Trend takip seviyelerine yakın takip edelim diyorum. Ethereum'da da benzer bir durum var. Ethereum'da da 1700 dolarlara, 1690 dolarlara bu set şekilde. Bunun üzerinde ataklar sonuç getirmiyor ama 1700 doların üzerine atıp da oralarda kalabilirse 2000 dolarların üzerine doğru bir hedefleme girebilir. Ama ben o hareketin içinde daha önce de söyledim bulunmamayı tercih ediyorum. Teknik olarak evet hareket böyle ama makro sebepler hala benim için bir risk oluşturuyor. O açıdan 1643 dolar trend takip seviyem, onun aşağısı kapanışlarda aşağı yönlü trade bakabilirim. Özellikle altcoin'lere ve Ethereum'a. Evet, çok zor günlerden geçiyoruz. Ülkemizde biliyorsunuz çok ağır ve büyük bir yasın içerisindeyiz. Tüm halkımıza ve tüm ülkemize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Ve bu zor günlerde birbirimize dayanışmaya devam edelim diyorum. Hepinize çok dikkatli günler diliyorum.